Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Sayı problemlerinde ikinci testteyiz. Bismillah diyelim, birinci sorumuza başlayalım. Bir büroda 3 adet A ve 2 adet B marka fotokopi makinesi bulunmaktadır. Bu makineler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A marka fotokopi makinalarından bir tanesi, cümleyi dikkatli oku. B marka fotokopi makinelerinin bir tanesinden dakikada 6 sayfa daha fazla çekim yapmaktadır. A marka fotokopi makineleri, burada bir tanesi, burada hepsi ile 10 dakikada çekilebilen fotokopi sayısı B marka fotokopi makineleri ile 20 dakikada çekilebilmektedir. Buna göre A marka fotokopi makinelerinin kaç tanesi, pardon bir tanesi dakikada kaç sayfa fotokopi çekmektedir? Uzun kelam, başka bir şey yok. A marka makina 3 tane varmış bunlardan. B marka makineden fotokopi makinesinden 2 tane. İlk yorumunu yapalım. 1 dakikada yaptıklarını hesaplayalım. Dakikada A makinesinin bir tanesi B makinesinin bir tanesinden dakikada 6 sayfa fazla çıkarıyor. B makinesi dakikada x sayfa fotokopi çekebiliyorsa A makinesinin bir tanesi 1 dakikada x artı 6 tane çeker. Şimdi A marka fotokopi makineleri 10 dakikada ne kadar yapıyorsa A'nın 10 dakikada yaptığı diyelim. Eşitmiş B'nin 20 dakikada yaptığını. Sayı değil bunlar. Dikkat edin. Sadeleştirme yapmayın. A'nın bir tanesinin, A makinesinin bir tanesini 10 dakikada yaptığını bulalım. A makinelerinin bir tanesi 1 dakikada x artı 6 da sayfa çeker. 10 dakikada bunun 10 katını çeker. Bu bir makinedir. A makinesinden 3 tane var. Güzel. B makineleri B makinesi 1 dakikada x tane çeker. 20 dakikada 20x. B makinaları dediği için 2 makinede olduğu için 2 ile çarpıyorum. Burada olay bitiyor. 10'a böl 1, 10'a böl 2. Burada 3 kere 1 3, içeri dağıt. 3x artı 3 kere 6'dan 18. 2 kere 2 4. X ile çarptım mı 4x. Bunu da buraya attığım zaman x dediğim değerin 18 olduğunu görüyorum. Atlamıyorum. 18 deyip hemen işaretlemiyorum. Neyi bulduğuma bakmam lazım. A marka fotokopi makinelerinin bir tanesi dakikada ne kadar çeker? Bak x artı 6, x'in 6 fazlası, 18'in 6 fazlası 24 olarak bulunur arkadaşlar. Bu sonuç kısmına dikkat, emek gitmesin. Bir denizle. Bir sınıftaki öğrenciler ikişer sıralara ikişerli oturduklarında iki sıra boş kalıyor. Bu sınıftan iki sıra çıkarılıp sınıfa 8 öğrenci daha alındıktan sonra öğrenciler sıralara üçerli oturduklarında bir öğrenci ayakta kalıyor. Buna göre ilk durumda kaç sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi ilk durum sıra sayısı N olsun. Öğrenci iğrenç yazdım. Öğrenci sayısı da M olsun. Bak dikkat et. Öğrenci sayısını hesaplıyorum. M'yi. Tamam mı? Güzel. İki sıra boş kalıyor. N tane sıranın diğer iki tanesinde bu öğrenci yok. O zaman o iki taneyi çıkarırım. Kalan sıra bu kadardır. Her birine iki kişerli kişiyi oturttum mu? Tamam. Öğrenci sayısına eşit oluyor. Bu bir yorumdur. Peki ikinci durumda diyor ki sınıfa 8 öğrenci alındıktan sonra öğrenci sayısı ne oluyor arkadaşlar? M artı 8. Sıra sayısını 2 sıra çıkarıldığına göre n eksi 2 sıra. Peki burada durum ne oluyor? Öğrenciler üçerli oturtturuluyor. N eksi 2 tane sıra var. Her birine 3 kişi oturtturuluyor. Bir öğrenci de ayakta kaldı. Onu da ekledim mi? Öğrenci sayısını verir zaten. M artı 8. Umarım anlaşıldı. Şu biri de karşı eksi 1 60 gibi düşünelim. Pratik yapalım. 8'den 1 çıktı mı artı 7 olacak. Bu kadarları pratikliği de göz atalım yani. Eşitliği yapalım. Peki. Ne yapabiliriz? Çeşitli şeyler yapabilirsin. Mesela M eşittir. Şunu içeri dağıtırsak ne olur? 2n eksi 4. Getirdim. Burada M gördüğüm yere yazabilirim. Şunu da dağıtalım. Gelmişken 3n eksi 6. M yerine 2n eksi 4 yazabilirim. Ona eşit. Çünkü 7'yi de unutmuyorum. 3n eksi 6 eşittir 2n artı 3. Bu buraya yollanır. Bu da buraya yollanır ise n dediğim değer 9 olarak çıkar. İlk durumdaki sınıftaki öğrenci sayısı M'yi soruyor. İstediğin yerde yerine yaz bulursun. Burada yazalım. M eşittir 2 çarpı n'i 9 bulmuştum. Eksi 4. 2 kere 9 18. 4'ünü çıkardım mı da ilk durumdaki öğrenci sayısı niye böyle oldu arkadaşlar? 14 olarak bulunuyor arkadaşlar. Edirne ezbersiz güzel sorular. Şimdi şu alt tarafı allengirli yerleri şöyle yok edelim. Kaldıralım. İşlemlerde kolaylık olsun bize. 177 ton kum A ve B kamyonları ile taşınacaktır. Her seferde 5 ton kum taşıyan A kamyonu sefer başına 200 lira. Her seferde 18 ton kum taşıyan B kamyonu sefer başına 450 TL ücret almaktadır. Her iki kamyonun da tam olarak doldurmadan hareket etmemektedir. Buna göre kumun tamamı en az kaç TL'ye taşınır? Şimdi güzel. A kamyonu daha ucuza taşıyor ama daha da az taşıyor ağırlık olarak. O zaman 5 ton A makinesi pardon aracı kamyonu 5 ton 200 lira taşıyorsa 1 tonu ne kadara taşıyor? 40 TL'ye. Peki güzel. 18 tonlu ikinci makine 450 TL'ye taşıyorsa 450 lirayı 18'e bölelim. 1 tonun ne kadar olduğunu bulalım.
Direkt göremedim. 3'e böleyim 150. 3'e böleyim 6. A 25 çıkıyor burada. Bu da 1 tonu 25 TL'ye taşıyor. O zaman bu daha uygundur ton başı. Değil mi? Güzel. Daha avantajlı bulduk. Da şöyle yazalım. Silmeyelim onu da. 1 tonunu 40 TL'ye taşır. Bu 25 TL'ye taşır. Güzel. Şimdi ton olarak da hesaplayacağım. Neden? Ben biliyorum ki 177 ton taşımam lazım. Şimdi hani tamam güzel, bu 1 ton 25 TL de makine 18 tonluk alet, kamyon. 177'nin bir böleni olmadığı için tam taşıyamam. Demek ki bundan da kullanacağım. Bu arabadan da götüreceğim bazı kumları. Her iki kamyonda çünkü tam dolduruluyor. Küsurat yok. O zaman x defa bununla taşıyayım, y defa bununla taşıyayım. X tane 5 ton nedir? 5x ton taşıdım. 18'den y çarp 18y. Toplamı bütün kumdur. Bu da 177 olur arkadaşlar. Şimdi yorum yapıyorum. Ben en az maliyetine taşımaya çalıştığım için ton başına daha düşük ücretli olan ikinci kamyon var ya, ikinci kamyona taşıma yapmam lazım daha çok. Bu maliyetli ton başı çok pahalı. En çok bundan. Bir de şu yorumu yapabilirim. Sonuç tek bir sayı. Buradan da yorum açık. Sonuçta tur sayıları ne olacak? Sefer sayıları tam sayı. Tek sayı, bura çift oluyor. Çiftle neyi toplarsam tek olur? Teki. Bura tek, x tek olacak. Mümkün olduğu kadar pahalı araçla yaptığım tur sayısı en az olsun. 1 verirsem 5 kere 1 5. Karşıya da eksi 5. 172 oluyor. 18'in katı mıdır? 9'a bölünecek. Uyanık ol. O da aklına gelsin. 9'a bölünmüyor. Rakamlar toplamı 9'un katı değil. X tek demiştik. O zaman biri silerim. Bir sonraki tek sayı olan. Sen nereden geldin be? Kayboldu. 3 veririm. 3 kere 5 15. Karşıya eksi 15 olarak attım. 15'ini çıkartırım mı? 162 mi ediyor? Evet. Güzel. 18'e bölünür mü? Evet. 9'a bölünür, rakamlar toplamıdır. Çifte bölünür. 168'i 18'e böl. Kaç eder? 18'ini 9'u çarptım 162 eder. Evet. Güzel. Şurayı da kaldıralım. Kalabalık yapmasın. 7 9 olacak o zaman. Tamam. Güzel. Peki yani bu araçla 2 demiştim ya, 2 sefer yaptım. Güzel. Şurada silelim. 3 sefer yapmışım. Bununla da 9 sefer. Bunun bir seferi, dikkat et, sefer. 200 TL ise 3 sefer ne yapar? 600 TL. Bunda 9 sefer yaptım. Her bir seferi 450 TL ne yapar? 3600, 450 daha 4050 TL. Toplam kaç paraya ben bu taşıma işlemini yaptım? 0, 5, 6, 4. 4650 TL'ye bu taşıma işini en az maliyetle yapabilirim. 3 Adana.
Allah'ım kırtasiye soruları burada da yakamızı kurtaramadık onlardan. Bir kırtasiyeden 2 tane kalem, 3 tane defter alan Hakan 32 TL ödeyecektir. Bu ya neyse sonunda yapalım. Hakan kırtasiyeciye 40 TL para verir. Kırtasiyeci de Hakan'ın 2 defter, 3 kalem aldığını zannederek, yani onu öyle hesaplayarak Hakan'a 12 lira para üstü verir. Buna göre kırtasiyede bir defterin fiyatı bir kalemin fiyatından ne kadar fazla? Defterin fiyatına D, kalemin fiyatına K diyelim. 2 kalem, 3 tane defter almış, 32 TL ödemiş. Tamam. Tamam, güzel. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. Demek ki bir yorum yapabiliyorum. Normalde 32 TL ödeyecekmiş. 2 kalem artı 3 tane deftere 32 TL ödeyecek. Ödeyecek. Hatalı olan kısım burası değil. Yani kırtasiyecinin işlemde hata yaptığı kısım burası değil. Buna dikkat edelim. Hakan, müşteri şöyle zannetmiş. Kırtasiyeci. Hakan 2 defter aldı zannetmiş. Üstüne bir de 3 tane kalem aldı zannetmiş. Ve 12 TL para üstü vermiş 40 TL alıp. O zaman bu zannettiği 2 defter artı 3 kalemin toplam tutarı ne olacak? 28 TL'ymiş demek. Bunu da buradan kaçırma. Bunun altına yazalım. 2 defter artı 3 kalem eşittir 28. Ne yapabiliriz? Yok etme metoduyla da yapabiliriz. Şu aklımıza da gelebilir. Şöyle yapalım hadi. Taraf tarafa topladım mı? 5 defter 5 kalem. 5 parantezinde 1 kalem artı 1 defter. 60. 1 kalem artı 1 defter iki tarafı da 5'e böldüğünde 12 çıkıyor. Şimdi şuraya dikkat et. Hangisini yaparsan fark etmiyor. Şunu yapalım. 2 defter artı 2 defter artı 2 kalem artı 1 kalem diye ben bunu yazabilir miyim? Yazarım. Aynı şeydir zaten. Değişmiş olmayacak. 1 defter ve 1 kalem 12 TL ise 2 defterle 2 kalem ne olacak? 24 TL. Artı kalem eşittir 28. Kalem 4 TL. Kalemle defterin toplamı 12 olduğuna göre defterde 8 TL. İkisi arasındaki yani defter kalemler ne kadar pahalıdır diye soruyor. Aradaki fiyat farkı da 4 olarak bulunuyor arkadaşlar. 4 Ceyhan. Zınk geri gel. Yukarıda uzunluğu 24 santim olan bir cetvel verilmiştir diyor. Cetvelin sol ucundan uzunluğunun 1/6'sı kadar, sağ ucundan uzunluğunun 1/4'ü kadar düzgün bir şekilde kırılıp atılıyor. Kırık cetvelin tam orta noktasının mavi renkle gösterimi hangisi gibidir? 24 santimlik cetvelin 1/6'sı sadeleştir 4. Sol ucundan 1, 2, 3, 4. 4'ten itibaren kestim. Burayı attım. Tamam mı? Şurası 4 olsun arkadaşlar. Şöyle bir doğruyla çekeyim arkadaş. Güzel. Şuradan kırdım attım.
Çok da güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. 4. Sağ taraftan da 1 bölü 4'ü cetvelin. Sadeleştir. 6. Yani şöyle diyelim. 20, 21, 6 birim oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 18. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 18'de kırıyorum demek. 6, 4'te birini kesip attığıma göre. 18'de şurası olsun. Hiç önemli değil. Burada 18 olsun. Yazamadım bir türlü. Tamam. Şimdi şurasını ortadan kaldıralım biz. Gitti. Cetvelin kalan kısmının orta noktası ne olur? Arkadaş orta nokta hani temel kavramlardan da biliyorduk. Şunları topla 2'ye böl. 22'ni 2'ye böl. Ama ortadan bölmek demektir. 11 mavi çizgi olacak demektir. Şıklara bakıyorum. Orta noktayı maviyle çizeceğini söylemişti çünkü bize. 11 olan hangisi? Ha, bir tane var. Bak gördün mü? Burada <laughs> renkli de hiç belli olmuyor. Aha burası. Tamam. Adana. Hemen geçelim diğer sayfamıza, diğer sorumuza. Her biri A, B, C, D şeklinde 4 seçenekten oluşan 4 soruluk bir sınavda Ayça, Beril, Cansu, Didem ve Elvan'ın bu sorulara verdikleri yanıtlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Peki. Zaten şu cümle bize sorunun çıkış noktasını verecek. Bu sınavda sadece bir kişi tüm soruları doğru yanıtlamış. Diğer kişilerin her biri tüm soruları yanlış yanıtlamış. O zaman şöyle düşünüyorum. Bir sorunun bir doğru cevabı olacağına göre sallıyorum. Doğru cevabı ben verdim birinci soruya A. Bütün soruları doğru yanıtlayan bir tek benim. Diğer kişilerde bütün soruları yanlış yanıtlamışsa birinci soruda benden başka A diyen olmaması lazım değil mi? E bakıyorum. Doğru kişi Ayça olabilir mi? Hayır. Ondan başka doğru cevap veren de varmış. Eğer Ayça'yı doğru kabul edersem o zaman doğru kişi Ayça olamaz. Mümkün değil. Beril de olamaz. Ondan başka da aynı cevabı verendir. Şimdi ben yorum yapıyorum. Şimdi tamam. Birinci soruya doğru cevap veren Cansu olsun. B. Ondan başka cevap veren yok. İkinci soruda da bütün sorulara bir tek o canlı doğru cevapladığına göre ondan başka C diyen olmayacak. Üçüncü soruda ondan başka A diyen olmayacak. Dördüncü soruda ondan başka D diyen olmayacak ama var. Aha buraya kadar iyi gidiyoruz. Burada elendik. O zaman bütün soruları doğru cevaplayan Cansu da olamaz. Bitti. Şıklar ama tabii göz ardı etmiyoruz. Didem olur mu bütün soruları doğru cevaplayan? Evet. Olabilir belki. Bakalım. D başka diyen yok. İkinci soruda A demiş. Başka diyen olmaması lazım. Evet. Üçüncü soruda B demiş. Başka B diyen yok. Dördüncü soruda C demiş. Başka diyen yok. O zaman bütün soruları doğru cevaplayan kişi Didem olur arkadaşlar. Ne diyelim? Denizli ismine uygun. 7. Türk İslam mimarisinde Türk İslam mimarisinde minarelerin en üst noktalarına ya da bayrak direklerinin en üst kısmına takılan metal aksesuarlara alem denir. Bazı yanlış okunuşları da söyleyelim. Türkçe hocası değilim de alem denir. Alem değil. Şekildeki alemin hilal kısmının uzunluğu 16 santim. Bu alemin gövdesinin uzunluğu hilal ve yuva kısmının uzunlukları toplamına eşit. Hilal kısmı ile gövdesinin uzunlukları toplamı yuva kısmının toplam uzunluğunun uzunluğunun 5 katı olduğuna göre bu alemin uzunluğu. Alem 3 parçadan oluştuğuna göre alemin uzunluğu da sorduğuna göre bu üçünün toplamıdır. Cümle kuramadım. Başlayalım. Hilal kısmının uzunluğu 16'ymış. Yani şu kısım 16 santim. Gövde uzunluğu hilal ile yuva kısmının toplamına eşit. O zaman şöyle diyelim. Şuna M dersem, biraz güzel yazmak istiyorum. Şunun uzunluğu M dersem. Gövde orta kısım hilalle yuvanın toplamına eşitmiş. Yani M artı 16. Hilal kısmı ile gövdesinin uzunlukları toplamı yuva kısmının 5 katına eşit oluyor. Hilalle gövdeyi topla. Bununla bunları topladığımda ne oluyor? M artı 32 eşitmiş yuva kısmının M'nin 5 katına. 5M. 4M eşittir 32'den M8. Bu alemin uzunluğu hepsinin toplamı yani. Bu 16 M'yi 8 bulursam diğerlerini yazarım. Burası 24. Burası 8 çıkar. Toplamı nedir? 16, 24, 48 daha 48 olarak da bu da şekilde buluyoruz arkadaşlar. Yani Bursa. Gelelim. Sağlık Bakanlığı bir ilde bulunan 21 hastanenin her birine A tane doktor ve bu doktorların her biri için B tane hemşire ataması yapmayı planlamıştır. Fakat daha sonra bu sayıları yeterli bulmayıp her hastaneye atanacak doktor sayısı ile her doktor için atanacak hemşire sayısını birer arttırmışlardır. İyi yapmışlar. Tebrik ediyoruz. Peki buna göre son durumda ataması yapılan hemşire sayısı ile başlangıçta ataması planlanan hemşire sayısı arasındaki fark nedir arkadaşlar? Şöyle yapalım. Tamam. Burayı götürdük. Geri alalım orayı. Şimdi birinci durum. Tamam. Her ilde bulunan 20 hastane. Tamam. Her ilde bulunan, bir ilde bulunan pardon. Bak hastane, doktor ve hemşire.
21 hastane, A tane doktor, B tane hemşire. Bak, her hastaneye 21 doktor, her doktora A tane pardon doktor, her A tane doktor, her bir doktora da B tane hemşire. Yorumlamasını yapacağız. İkinci durumda yeterli olmadığını görülüyor. Hastane yine aynı zaten 21. Doctor ve nurse. Hemşire sayısını birer arttırmışlar. Doktoru da birer arttırmışlar. Bu A artı 1, bu A artı 1. Şimdi sen şu durumdaki hemşire sayısını dikkat edin. Bir doktora düşen hemşire sayısı budur. Toplamı değil. Birinci durumdaki hemşire sayısı H1 diyelim. Nasıl hesaplanır? Bak. Bir doktora B tane hemşire düşüyor. A tane doktora ne kadar düşer? A çarpı B tane. Bu bir hastanede, 21 hastanede bu kadar hemşire vardır arkadaşlar. İkinci durumda hemşire 2. Bir doktora A artı 1 tane hemşire düşüyor. Kaç tane doktor var? A artı 1 tane, pardon B artı 1 olacak. A artı 1. Kaç tane hastane var? 21 tane. İkinci durumdaki hemşire sayısı da budur. Ne kadar aradaki farkı soruyor. Bundan bunu çıkaracaksın. E2 eksi E1'i soruyor kısaca. Buraya yazıyorum. B artı 1 çarpı A artı 1 çarpı 21 fazla olan ikinci durumdaki hemşire sayısı. İlk durumdakini çıkartalım. A çarpı B çarpı 21. Ortak olan nedir? 21'ler ortak olduğu için hemen geçiyorum o duruma. 21 parantezine alırsam. Burada ne kaldı? Bu kaldı. Bunu da direkt çarpalım, dağıtalım. AB artı A artı B artı 1. Tamam, bu kalmıştı. Burada da eksi AB kaldı. Cırt cırt gitti. Düzenlersem 21 çarpı içeride A artı B artı 1 olarak bulunur. Şıklar çok benzer. Hataya sakın düşme. 21 tamam. A artı B artı 1 tamam. Aha, o zaman cevabımız bir miktar para 4 kardeşe paylaştırılıyor eşit şekilde. Daha sonra en büyük kardeş diğer 3 kardeşe kendi payına düşen parayı veriyor. En küçük kardeşin son durumda parası 48 olduğuna göre başlangıçta paylaştırılan para. En küçük kardeş, birinci kardeş 2, 3, 4. Yani küçüklükleri şöyle olsun. Şöyle de ayırayım artık. Şimdi en büyük kardeş kalan 3 kardeşe paylaştırılacak ya arkadaşlar. Şunları kaldırayım ya. Şu işaretler saçma olmasın burada. Bu ne alakaysa. 3'e bölüneceği için parasını her birinin 3x diyeceğim en başta. Neden? En başta eşit tüm kardeşlere. 3x, 3x, 3x. Sonra bu 3x'ini paylaştırıyor eşit olarak. Her birine x düştü. Yeni paraları 4x, 4x, 4x. En küçük kardeş diyor. Zaten hepsinin parası eşit. 48'miş. 48, 48, 48. Başlangıçtaki para bunun 3 katıdır. Yani 144'tür.
Denizli. Gayet basit bir soru. Hemen atılalım. Atıl kurt. Ölçek çizgileriyle 4 hacimli parçaya ayrılmış olan birinci durumdaki kabın içerisinde bir miktar su var. Bu kaba 6 bardak su konulursa ikinci durumdaki gibi görünüyor. Eğer bu kaptan 4 bardak su alınırsa üçüncü durumdaki gibi görünüyor diyor bize. Güzel diyor. Peki bu işlemlerde kullanılan bardaklar özdeştir. Bunlar birinci durumdaki kabında olması için ne kadar su lazım? Ama burayı bilmiyorum. A. Buradaki suya 4 bardak su aldım. Pardon 6 bardak su ekledim. İkinci durumdaki gibi görünüyor. Tamam mı? Her bir çentiği de bilmiyorum. B. O zaman 3B'ye eşit. Birinci durumdakinden 4 bardak su alırsam üçüncü durumdaki o da 1B'ye eşit. 1 çentik. Bunu 3 ile genişletelim. 3A eksi 12 3B'ye eşit. O da buna eşittir. A artı 6. 2A 18'den A eşittir 9. Yani şurası 9. B ne olacak o zaman? Yerine yazalım. A 9, B de 5 oluyor. 5, 5, 10, 15, 20. 20. Kaç bardak lazım? Aradaki fark kadar. O da 11 bardak olduğunu görüyor. Cevap Bursa. Görüşürüz.